Son olarak da siper katmanı var. Bunu da biraz önce bahsettim. Gerçekten e, Türkiye'nin önemli bir ihtiyacını da bu siper projesiyle görmüş oluyoruz. E, ve önemli bir stratejik yetkinliği de kazanmış oluyoruz. Artık envantere girişi için son testleri, son kabul prosedürleri işletiliyor. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Aselsan bu faaliyet alanında yaklaşık otuz yıldır çalışıyor. Uçtan uca e, bir çözümü özellikle e, imha tarafında işte vakıf şirketlerimiz Roketsan'la, yine enstitülerimizden TÜBİTAK'la ve makine kimyayla da e, işbirliği yaptığımız alanları da katarsak e, şöyle bir e, sistemi Türkiye olarak uçtan uca koyabilecek hale geldik. En altta K M S bizim bu faaliyetlere ilk başladığımız doksanlı yıllar e, envanterde varlar. Korkutlar envanterde, A İ C'ler modernize ettik, envanterdeler. İhtar daha alt segmentte envanterde var. Şahinler öyle. Şu anda Gökberk lazer silahı alçak irtifada çalıştığımız bir konu. Bir üstüne çıktığımız zaman Helix envanterde kullanılıyor. Hisarlar envanterde. Gürz yeni başladık geçtiğimiz haftalarda. Ee, biz birkaç yıldır çalışıyorduk ama sözleşmesini yeni başladık. Gökdemir gelecek peşinden. Bu, bu segmentte de böyleyiz. Bir üstünde kalkanlar, Hisaroğullar, Hisaroğullar var. Hisaroğlu'nun biraz da uzatılmış versiyonu ve en üstte de e, işte bu aşağıdakilerin çoğu envanterde artık. En üstte de siperi görüyorsunuz. İşte envantere girmeye gün, say gün sayıyor siper ürün bir. E, siper ürün iki de yolda geliyor. E, bunu bağladığımız Radnet projesi e, ve bütün bu tüm aileye de biz Aselsan olarak Gökkubbe diye bir isimle tanımladık. E, dolayısıyla işte komuta kontrolü de yapabildiğimiz için komuta kontrolünden e, bütün sistemin uçtan uca çözümüne kadar aslında Türkiye olarak sağlamış olduk. Bunu biz e, tabloda böyle göstermiş olduk. E, önemli bir yetkinlik. Yani dünyada e, bu seviyede işte bütün her şeyiyle uçtan uca koyabilmiş gerçekten sınırlı sayıda bir ülke haline geldik. Bundan sonraki dönem yeni projeleri yapmakla beraber bir taraftan da bunlardan çoklu üretimleri de e, bir kısmında yaptık, bir kısmında da adetleri arttırmaya çalışıyoruz. Bunu e, işte alt başlıklara ayırdığımızda işte katmanlının en alt sistemini burada gösteriyoruz. İşte Korkutlar var. Özellikle Türkiye'nin sınır bölgelerinde bugünlerde çok etkin kullanılıyor. Onu söyleyebilirim. Yine çekili toplar aynı şekilde bu alt, alt, alçak irtifayı böyle kapatıyor, kapatıyoruz. Bir üstünde E, Hisar O'lar geliyor. İşte envanterde şu an seri üretimlerini yapıyoruz. Adetleri arttırmaya çalışıyoruz. Belli bir korumayı da bununla sağlıyoruz. Onun bir üstünde de az önce söylediğim başka bir şekilde göstereyim. Siper hava savunma sistemimiz yerleşecek. Burada e, Korkut birinci katmanda bu ürünler var. Hani biraz daha detaya girelim burada. E, Korkut gerçekten bu dönem ihracat açısından da çok ilginin olduğu bir ürün. Özellikle bu dronların artmasıyla e, bunun da parçacıklı mühimmat atan bir yapısı olması sebebiyle dronlara karşı en maliyet etkin çözümlerden biri görülüyor. Buna ciddi bir e, talep var. E, kendi e, güvenlik güçlerimiz de şu anda etkin bir şekilde kullanıyorlar. Modernize çekili top da bunun e, başka bir versiyonu. E, Atılgan sistemleri e, zamanında Stinger projesinin ortak üretimi kapsamında geliştirilmiş sistemler. E, Göker sabit versiyonu Korkut'un bir nevi. Şahin yine çok kısa mesafede e, drone imha sistemimiz, Gökberk lazer sistemimiz ve Gökdeniz de Korkut'un e, denizlerde versiyonu şu an dördüncü ülkeye de ihracatını imzalamış olduk bunun da. Bu alçak tarafta özellikle parçacıklı mühimmat ağırlıklı bir yapıyı görüyorsunuz. Maliyet etkinlik açısından böyle bir yapı var. İkinci katmanda burada Korkut'un atışları var. Biraz Korkut üzerinde otuz beş milimetre atom mühimmatını atıyor. Ekranda da görüyorsunuz. Dakikada bin yüz atış yapabilme kabiliyeti var. Bir bataryada dört araçlık bir yapı var. üç lançer, bir komuta kontrol aracı. Bunun hem lastik tekerlekli hem e, tırtıllı diyeceğimiz e, tracked vehicle diyorlar herhalde. E, şekilde olanları var. Dolayısıyla burada e, önemli bir yetkinliği Türkiye olarak kazanmış olduk. E, son olarak da siper katmanı var. Bunu da biraz önce bahsettim. Gerçekten e, Türkiye'nin önemli bir ihtiyacını da bu siper projesiyle görmüş oluyoruz. E, önemli bir stratejik yetkinliği de kazanmış oluyoruz. Artık envanteri girişi için son testleri, son kabul prosedürleri işletiliyor. Burada da e, filo seviyesi ve batarya seviyesi e, gerek işte radarlarından, filo kontrol merkezinden haberleşmesine, atış kontrolünden füze fırlatmasına gerçekten önemli bir yetkinliği Türkiye olarak kazandık. Tabii siperde e, blok iki, blok üç devamı geliyor konuların. Bitmeyen bir macera ama önemli bir kısmını e, artık e, kabul aşamasına getirdiğimizi ben söyleyebilirim. Buradan buraları biraz önce bahsetmiştim. Bu şekilde e, angajmanı sağlıyoruz. E, Siperin atışını daha önce göstermiştik. Ben burayı biraz hızlı geçeyim. Biraz vakti de efektif kullan. Aslında bir önce bahsettiğimiz temel konu burada özetlenmiş durumda. Şimdi bir hava savunma sistemini yapabilmek için tespit kısmını çok iyi yapıyor olmanız lazım. Burada uzun menzil arama radarlarımız var. A E S A teknolojisi. Buradan sonra teşhis kısımları var. Elektrooptik, I F F tanımlama kısımları var. Bunların hepsini milli olarak Aselsan'ın sağladığı sistemler. I F F'in işte milli Mod beşini de yapmış olduk. Elektrooptikte uzun menzil sistemlerimiz var. Şimdi I R S T çözümlerini de buraya entegre etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla e, tespit kısmı, teşhis kısmı ve sonra atış kontrol radarlarıyla da takip kısmını milli olarak uçtan uca çözüyoruz Aselsan'da. Buradan sonra artık e, tehdidi değerlendirdiğiniz önce bir büyük, büyük komuta kontrol yapısı, altında da bir atış kontrol algoritmalarının çalıştığı bir sistem var. Onları da özellikle biz elliye yakın atış kontrol sistemini şu ana kadar Aselsan içinde geliştirdik. Önemli bir yetkinlik. Bütün bu hesaplamayı tehdidi değerlendirdikten sonra hedefle nerede buluşacak, hangi hedef nasıl vurulacak, ki şimdi hibrit olan versiyonunda işte jammer mı çalıştıralım, otuz beş milimetre mühimmat mı atalım, yoksa kısa menzil füze mi atalım, orta menzil füze mi atalım, hangi füzeyi atalım, hangi tip füzeyi atalım gibi bir sürü sorunu çözüp doğru kararı veren algoritmaları burada yapabilir durumdayız. Bunların yüksek seviyede komuta kontrolünü yaptığımız Hakim gibi, Helix gibi projeleri de e, tamamladık e, birçok açıda. Buradan sonra dolayısıyla işte tespit, teşhis, takip, atış kontrol, komuta kontrol, artık soft kill metotlarına geçiyoruz. Burada Koral gibi, İhtar gibi, Kangal gibi birçok sistemimiz var. E, istediğimiz sistemi şeyde kullanabiliyoruz. Tüm bu e, sistemlerin en sonunda da artık e, hard kill diyeceğimiz aşamaya geçiyoruz. Burada dört beş tane konu var aslında. dört başta biz burada topladık. Bir tarafta az önce gösterdiğim akıllı mühimmatlar var. Özellikle kısa mesafe parçacıklı mühimmat ailesinin oluşturduğu etkin bir, maliyet etkin bir çözüm. Burada makine kimyayla da bir işbirliğimiz var. Bu akıllı mühimmat gerçekten önemli bir teknoloji. Biraz sonra biraz bahsedeceğim. Lazer sistemimiz var.